Tam teçhizatlı askerler garnizonda darbeci avına çıktı. Tankları halkın üzerine sürün diyen Tu General, albaylar ve onlarca teğmen teker teker tutuklandı. Darbe girişine, seni Allah Allah. Askerler katları tek tek dolaştı. Tüm binada darbeci asker avına çıkıldı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı. Etimeskut ilçe emniyet yetkilileri ve vatansever askerler karargahta yönetimi devraldı. Yakalanan darbeciler tek tek sorgulandı. Elleri plastik kelepçeyle bağlanan askerler spor salonunda toplandı. Rütbeleri söküldü, diz çöktürülüp yaptıkları anlatıldı. Rütbelerini alın. Hakları okundu. Şüpheli ve sanık kimliğine ilişkin soruları doğru olarak cevaplandırmakla yükümlüdür. Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler şerefsiz, katılmış, fettullah denen zümnetsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde Yasanın verdiği yetkiyle savcı gelene kadar gözaltıları yapan binbaşı Barış Dede Bağı darbecilere paralel yapı dersi verdi. Şu saatten sonra düşünen Paşa! Ya kutkun neşe! Betullah be! Cennete gireceksin! Ya Rabbim beni cennetim al! Askerler darbecilerin halkı bombalayın emri verdiğini anlattı. Şunun verdiği emri duyan kimdi? Yüksek sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu? Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi. Aferin, aferin. ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdim. Bir daha sorular! ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi. Teşekkür ederim başkanım. Sağ Tankları yürütün emri veren darbeci generale askerlerin tepkisi sert oldu. Bu da sözde Tuğgeneral'dir. Değil bak. Gözaltına alınan darbecilerin evrakları arasından yargılamaların yapılacağı sıkı yönetim mahkemelerinin yerleri ve atama listeleri çıktı. Bu vatan hainlerinin kendileri için yaptıkları atama yani kendilerini atadıkları yerleri gösteren bir belge.